Merhaba arkadaşlar, e, ben Tarık. E, bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle e, Payday nasıl indirilir onu göstereceğim ama e, hatırlatayım, Payday bir. He arkadaşlar, şundan da bahsedeyim. E, bayağıdan beri video gelmiyor. E, çok özür dilerim sizden. İşte ben de bunu çekiyorum. Zor zor çekiyorum bunu da arkadaşlar. Kısa çekeceğim ama. E, böyle arkadaşlar. Yaz tatilinde video e, bir buçuk ay gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Bir buçuk ay video gelmeyecek. Şimdi e, Media Get'ten böyle basıyoruz. E, buraya işte Payday yazıyoruz. Payday. Böyle basıyoruz. Siz ben işte gördüğünüz gibi buradan indiriyorsunuz. Ee, bir dakika kapatayım. Evet. Şimdi buradan arkada lan. Heh. Buradan folder'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi Payday burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu okumaya gerek yok. Ben biliyorum. Şimdi Payday'e basıyoruz. Buradan setup'u kuracaksınız siz. Ee, böyle bir şey gelecek. Buna tamama basıyoruz ve böyle kuracaksınız. Evet, sonra arkadaşlar bu crack dosyasındaki bunların hepsini kopyalayacaksınız. Ondan sonra aha bunun gerçek dosyasını açacaksınız. Buraya kopyalayacaksınız arkadaşlar. Böyle. Yani ben bir daha göstereyim anlamayanlar için. Şu mal hata verdi. Evet, gene göstereyim. Nerede lan? Heh, dur. Şimdi buraya geliyorsunuz, böyle işte tıklıyorsunuz. Buradan siz bilmiyorsunuz işte, yapamadıysanız siz buradan beni okuya basıyorsunuz. Ondan sonra Payday setup'la kırıyorsunuz. Sonra crack'leri atıyorsunuz. Yani bunu unuttum arkadaşlar. Buna böyle kopyalıyoruz ya. Heh, asıl olay şimdi. Şimdi buna böyle dosya konumunu aç diyoruz. Açtık. Buraya yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir. Şimdi A burası. Erişim engellendi diyor. Bu bunu tüm geçerli öğeler için yap diyoruz. Buna basıyoruz. Böyle devam diyoruz. Evet arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.